Worldwide. Ne oluyor be?
Ben gidiyorum o zaman yavaştan.
Hoşça kal Berkay.
Bura bu arada şey.
Bu çok güzeldi.
Bay bay.
İtalya, Roma'dır bu ya.
Tamam.
İtalya.
Evet, renkleri bile şurada İtalya.
Roma ya.
Şuna bak, yeşil sarı kahverengi. Peki.
Net Roma.
Roma Merkez Camii'nin oraya bastım abi. Guess.
Çeşmenin yanından aşağı in. Aynen oraya doğru.
Bildik abi.
Aha.
Aa, Pakistan.
Hindistan.
Hindistan ya da Pakistan.
Yani Hindistan veya Hindistan'dan ayrılmış bir yer ve toz içerisinde. O yüzden Pakistan diyorum.
Pakistan da olabilir. Azıcık yürüsün ya.
Biraz yürüyelim.
Bekle.
Oha çok.
Bence Hindistan bu ya. Bu net Hindistan abi.
Ben de bir Hindistan havası alıyorum ama
Ben Pakistan diyorum.
Adamın ayaklarında Hindistan'ı gördüm.
az renkli. Biraz az renkli sanki Pakistan gibi.
Bunlar biraz Müslümana benziyor ya. Ben Pakistan diyorum.
Ya böyle bir bakış açısı var mı Allah'ını seversen yani.
Bak şu kamyon çok az, çok az süslü ve çok az dekor var.
Niye oğlum böyle?
Hintli arabalar inanılmaz oluyor.
Okey, India dedik abi.
Pakistan'ın Pakistan tarafı ama yakın aradan yakın seç de oraya.
O zaman şuraya veriyorum abi. Jaipur.
Ha.
Ha, evet.
Abi.
Ha,
Tam
Tamam
neymiş?
tersi Bangladeş tarafındaymış.
Hindistan.
Öbür taraf.
Öbür tarafmış.
Tamam Hindistan ama yani.
Ha, ay onu düşünmedim.
Yine de ülkeyi bildik ama ben yine de saymam Cansu, bu ne? Bir dakika. All you can eat lunch buffet 11 dolar.
Ama ben
Burası Amerika.
Open.
Burası Amerika. Amerika'nın
interchange değil mi burası ya?
interchange.
<laughs> Olur abi interchange.
Interchange.
Ama açık abi burası interchange.
Arabalardan da belli Amerika olduğu da. Neresi?
Dur bir dur sana yazılar var camda. Geri yoktu değil mi bu da geri?
Abi geri var. Tık. Geri. Tık.
Azıcık bir daha geri.
Buradan niye algılamaya çalışıyorsun? Yemek yerleri bu.
Camda yazılar var bak. Ama
Bir daha geri.
Nutrimart diyor.
Saçmalama.
İngilizce mi yani?
Nutrimart yazıyor.
Ne yazıyor?
Nutrimart.
Tamam oğlum,
Pride bayrağı da
Nutrition bir şeyler.
market lan.
var da.
Nutrition market bu yani işte.
Pride bayrağı da var.
Abi Amerika çok büyük bir yer ama bunu nasıl anlayabilirsin?
Burası ben bir söyleyeyim mi?
Bir dakika.
Evet. Bu Atlanta gibime geldi benim.
Kasada yok.
Net Atlanta bu arada.
Ya sırf net Atlanta dediğiniz için basıyorum abi Atlanta'ya. Atlanta nerede?
Amerika'da.
Amerika neresinde Sadullah abicim?
Kuzey tarafı.
<laughs> Ne bileyim ben. <laughs> O kadar atıyorum ki yani.
Kuzeyde değil miydi ya? Kuzeyde doğru.
Abi ama net Atlanta demiştin.
Abi Amerika'ya giden sensin ama Alp.
Atlanta yukarısı, yukarısı.
Evet ben de
Amerika'ya giden
Abi
kuzeyde.
sensin Alp.
Atlanta.
Oğlum atmayın. <laughs>
Sana onlar Kanada'ya çıktı.
Sol git diyorlar.
Sor gittim.
Yukarı da git bir de.
Abi Atlanta.
Colorado,
Arizona, Phoenix, Atlanta. Yok baba, Atlanta yok.
Yukarı yukarı. Aşağıda değil zaten yukarıda.
Kanada'ya gideceğim. Washington'a geldim.
Oğlum Atlanta Kanada tarafı. Değil mi abi Atlanta?
Abi
Ya.
Sağ diyorlar şimdi.
Atlanta ya.
De sağ git.
Sağ diyorlar, sağ dediler. Minneapolis'e geldim.
Montana, Dakota.
Chicago'ya geldim.
Tamam mı?
Sağ aşağı diyorlar şimdi.
O zaman Minnesota de ya.
Oğlum
Atlanta buldum.
Heh, Atlanta.
Evet.
NBA izlemiyor musun yani ya? Bulman lazım.
Yuh.
Bravo.
Ben dedim ki bak, ben sahil yeri dedim. Bu Koray
San Diego.
Orası abi güven.
ve Sadullah abiye eksi yazar chat.
Hep karıştırıyorum ya.
Berke kankam hoş geldin.
San Diego ile Atlanta hep.
Everything must go.
Abi burası buram buram Avrupa kokuyor nedense.
Avrupa bu ya.
Allah Allah.
Ya da Güney Amerika'da da olabilir.
Bayrak var, bayrak var, bayrak var. Polonya mı İtalya mı?
Göremiyorum ki.
Yeşil sarı kırmızı rengi bir tık gördüm. Bir de beyaz kırmızı renkleri gördüm ufaktan.
Yayından bakarım daha iyi burada ya.
Ben bir yayın. Hah, Aldo.
Net yayında daha net.
Tamam.
Buffalo Bill Steakhouse ya da acaba Avrupa değil mi ya? Hep İngilizce ama.
Aa.
British şehirleri yazıyordu.
Britanya'nın şeyleri diyor.
İngiltere mi o zaman?
Topları.
Ya şunlar hiç İngiltere değil o aslan kafası ya.
Ona bakarsan bizde de var bunlardan ya.
Arkadaşlar Euro mu bu? Bu
Bata var.
Euro euro.
Euro euro.
Bata
Euro. London diyor.
Ben bir söyleyeyim mi?
Tamam İngiliz işte. İngiltere.
Arkadaşlar burası İngiltere.
İngiltere mi bu ya?
İngiltere.
Abi ama euro demezdi ya.
Bu Euro biraz aynen. Ya İngiltere,
Demezdi abi.
Oha!
Malta'ymış bak.
Oha! Oğlum
Hmm.
O kesin.
lan ben bu Malta'ya çok gitmek istiyorum
Bir şey diyeceğim.
Ya onda
ha. Ha.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
O kadar İngiliz sömürgesi olduğu için normal bence bunu karıştırmamız.
evet.
Ha.
Oha. Arabik mi?
Sonuçta kültürel analiz yapıyoruz.
Bir dakika, bir şey kaçırdık. Şuna bakalım.
Dubai'dir burası ya.
Dubai.
Dubai muhtemelen.
Direkt Dubai.
Hı hı. Sağda Arapça yazar var.
Direkt.
Dubai nerede?
Hadi bul.
Hadi oğlum.
Kuveyt'ten oralara gel.
Kuveyt.
Aşağı Bahreyn.
Emir yardım et.
Oradan.
Emir yardım etme.
Katar, Dubai. Tamam.
Orada.
Katar, Katar da olabilir o.
Dubai merkeze bastım. Doğru. Next. Oo.
Hmm.
Evet abi.
Amerika.
Oğlum o denizaltı mı? Denizaltı var
Evet.
Hmm.
abi.
Denizaltı.
Sri Lanka.
Rusya.
Oğlum burası İstanbul lan.
Malta İngiliz sömürüsü değil diyorlar.
Koç Müzesi değil mi?
Nasıl yani?
Nasıl ya?
Koç Müzesi'ne benziyor.
Sri Lanka abi.
Burası Customs ya.
Bize burada diyen.
Ya ama Salla abi hiç kendi ciddi yani hiç vermiyorsun
<laughs>
<laughs>
ciddiyetini ama.
Abi bir aşağıda.
Bana her şeyi böyle hatırlatıyor. Bak sniper olabilir kulelere dikkat edin.
Bir tık hızlandım.
Aynen öyle abi. Dikkat et.
Bence Rusya. Heh.
Sanki böyle bir tık kuzey ülkesi gibi değil mi?
Bir Amerika denizaltı bir
Abi Rusya bayrağı var.
Hop bir
kere.
Görmüyor musunuz denizaltının üstünde?
dakika.
Oo.
Rusya.
Rus bayrağı.
Abi denizin üstünde Rus bayrağı var.
Evet.
Denizaltı nerede olur? Rusya'da olur.
Arkadaşlar galiba Rusya'nın
Hadi bu Rusya'nın neresinde acaba?
Mother Russia.
sahili olan bir yerinde. Mesela burada değildir. Buradan girse nereye
Karadeniz'dir. Orada olmaz o.
Bence bu arada
çıkacak yani?
Nereye?
Karadeniz, Karadeniz abi.
Karadeniz'dir. Ya da Baltık Denizi olabilir abi.
Karadeniz'dir net.
bence Danimarka'ya çıkmış bir Rus denizaltısı bu arada.
Kuzey Denizi de olabilir.
Danimarka'ya çıkmış bir Rus denizaltısı.
Hmm.
Sen Danimarka mı diyorsun?
Bence oralar. Danimarka, Finlandiya falan
Nasıl denizaltı?
Sen salaksın.
onlardan biri bence.
Bence burası. Doğru bak.
Al.
Ayda.
Evet.
Evet.
Polonya'yım.
Oğlum Polonya.
İstonya.
Polonya.
Hayır hayır hayır.
Yandık arkadaşlar, yandık.
Oylardan anladım.
Tehlikeli yerlere giriyoruz.
Aa, ben buradan geçtim.
Kapadokya.
Ablamız biraz çekik miydi?
Salla abi. 20 euro dedi orada fotoğrafı, onu bir söyleyeyim. Almanca mı? Munga Helder.
Bir dakika yazıyor mu?
Munga Kelder.
Mungahelde.
Kelder.
Bu ne ya? Yeraltı mağarasında
Öyle.
Restoran bar 2 A'yla.
Yazılar yine çok İskandinav değil mi?
Var. Evet şey değil bu evet.
Avrupa Birliği mavi şeyimiz var efendim.
Şey olabilir mi peki burası? Baltık ülkeleri.
Danimarka.
Kar var. Oha, bayraklar çok.
Bekle getir. Baltık.
Bayraktan kaçın.
Baltık, Baltık, Baltık. Sen bir Baltıksın.
Oğlum Baltık oldu nereden? O 5 tane 6 tane bayrak var orada.
Şöyle Rusya olsa Kiril olurdu.
Baltık ülkesi.
Litvanya bayrağı var, Estonya bayrağı var, şey bayrağı var.
Katarina var.
Ne bayrağı var?
Belgrad kostümü. Bir kere kar
Ya Estonya ise
Letonya, Litvanya,
yağıyor.
chatten herkes Estonya diyor.
Estonya.
Chatten herkes
E tamam Baltık ülkeleri. Bu üç kardeş işte.
Tamam, nerede Estonya?
Rusya'nın solu.
Rusya'nın orada solunda.
Az önce Finlandiya'nın aşağısı.
Ukrayna'nın
Finlandiya'nın
Tartu'ya koydum.
orada.
aşağısı.
Tamam Estonya.
Tartu.
Çok.
Estonya'nın Tallinn'iymiş.
Tamam.
Sıkıntı yok. Yabancı değil. Bu yazı stilini biliyorum. Bu Kore değil.
Tayvan.
Hayır. Nereden çıkardın Tayvan olduğunu?
Direkt Tayvan.
Çok renkli gerçi. Yani. Tayland.
Ya Tayvan ya Tayland.
Tayland, Tayland.
Tayland, Tayland.
Tayland değildir bence.
Çok renkli.
Tayland mı öbür şey mi?
Vietnam olabilir mi?
Tayland abi bak.
Ama
Şimdi bak bu dil olarak, bak bu dil olarak bence Japonca.
Vietnam ha Vietnam.
Onu bir söyleyeyim.
Çinli Japon diyen var.
Tayland'dakiler nece konuşuyordu?
Tayca.
Tayca. Böyle bir şeydir.
Hayır.
Öyle öyle Tayca.
Direkt.
Öyle mi?
Hı hı.
Bu var ya ben bu daha çok Vietnam
Japonya olabilir mi?
Aynen.
gibi geliyor.
Dil Japonca diyorlar bu arada.
Japonya
Japon olabilir.
Japonca, Tayca konuşuyor oğlum.
ama bak bir
Hayır hayır.
Texas.
sadeleşmiş hali var.
Dili diyorlar Japon şey.
Dur bakayım.
Bir şey söyleyeceğim. O ne kadar güzel sokaklarmış. Ben bir dakika bir daldım ha videoya.
Aa. Oha, şu barda takılınır ha.
Güzel sokak. Oğlum her an böbreğimi kaybedecekmişim gibi
Gerçekten
Hayır hayır.
sokaklar.
her an odalardan birinden çekip beni böyle
Burada hiçbir şey olmaz.
Ama böyle
Evet abi.
ça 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 sushi yapacaklar böyle.
bir yakın bir
Alınır ya.
Harbiden yeminle.
Buralarda olmaz öyle şeyler.
samimiyeti var gibi ama böyle bir yakın
Hiç yok abi.
Hiç yok.
samimiyeti var.
Japon
Korkutucu.
Hiç yok yani.
sokaklarına benziyor.
Arkadaşlar bence burası Japonya ya.
Burada
Japonya'nın Kadıköy'ü burası, ben sana söyleyeyim.
Yap bas.
bu Çince ama şu an Çince geçtiğin yanındaki yer.
Demek ki hem Japonca hem Çince olan bir yer. Neresi?
O yüzden Tayland.
Fukuoka.
Bence Amerika'da Çin Japon mahallesi burası.
Aa, çekik gözlü olmayan biri vardı orada.
Demek ki turist de geliyor. Bak bunlar da öyle, bunlar da öyle. Turist bunlar, turist. Abi Japonya o zaman turist.
Burası dar sokaklar.
Schengen mi yazıyordu lan orada?
Yengem mi?
Şveyk.
Şşş. Yok.
Şimdi biraz
<laughs>
Fine.
Çin de olabilir, Japonya. Bence Japonya bana da bu dar mimari Japonya dedirtiyor
Ben Tayland.
Arkadaşlar şimdi bir dakika.
ama.
Burayı okuyabildiğim kadarıyla, tamam mı?
Ha, iki dil var bak, bu Japonca değil. Japonca mı?
O zaman Tayca bu mu? Mesela.
Taylandca, Tayvanca. Tayvan dili olabilir mi peki?
Tayland diyorlar, Japon diyorlar. Kore değil arkadaşlar.
Ama bakar mısın bak büyük binaları da var abi.
Kore'yi hiç düşünmeyin.
Büyük binaları da var.
Ben Tayvan diyorum.
Ya ben bastım Japon'a ya. Sen Nagoya.
Bas Japon'a. Ben Tayvan dedim.
Bu bir eski mahalle zaten birinin.
Evet abi bu kadar ya. Oğlum bir de Tokyo'ymuş ya lan.
Tokyo mu?
Tokyo'ymuş ya bir de burası.
Herkes ayakkabı.
Allah Allah.
E bu da mı?
Bu da.
Evet, Tokyo'ymuş. Ne oldu?
Ne Tokyo? Bas bunu.
Evet.
Bence bu da Şangay.
Şangay.
Ha.
Bas Tokyo'ya bir daha ne olacak?
Bir şey söyleyeyim, burası Kore.
Hepsi aynı abi
Hayır hayır.
Çok meşhur bir yer.
zaten bak.
Kore değil, Kore değil, Kore değil.
Hepsi aynı.
Kore değil, yok yok, yuvarlak değil
Sen
Bu Şangay
Bu
dilleri.
abi, bu Şangay. Bak bak.
Japonya.
Çin, Çin.
Çok Şangay, evet.
Gözleri aşağı. Bunları bak, gözleri aşağıya doğru çekik oğlum. Bunlar Çinli.
Çin, Çin. Çin, Çin bu arada Ankara'da bir mahalle.
Baş Şangay'a.
Şangay mı? Pekin mi?
Bence Şangay.
Şangay nerede ya? Çin. Çin kocaman.
Şangay şeyde Jiangsu'nun orada.
Hong Kong da olabilir.
Ha?
Jiangsu'nun orada Şangay. Oğlum gözün niye sağlık?
Hong Kong mu?
Arkadaşlar bir Tokyo daha gelmiş. Geçmiş olsun.
Nasıl ya? Ah be.
Bu ne be?
Ama o abiler Paraguay'dan gelmişti.
Born in Stars, we live in Earth as poets. Sanatsal bir şehir düşünün.
İtalya.
Ama İngilizce yazıyor.
Komple Avrupa abi.
Viyana. Burası Viyana. Viyana neredeydi? İtalya'da değil mi?
Avusturya.
Avusturya'da işte o bizim memleket.
İşte bunu yakalıyoruz. Avusturya, Viyana. Tek.
Vallahi bilmiyorum.
Bravo.
Rooftop Ganga View.
Başarılı.
Ganga. Aa, Afrika'dayız mıyız?
Hadi bakalım olsun.
Yok. Neredeyiz lan?
Ganga bu Hindistan ya.
Hindistan'da mıyız? Hindistan'dayız. Hindistan.
Hindistan ya da işte o bak Pakistan bak.
Abi ben Hindistan değil bunlar Müslüman abi.
O, bunlar o Hindistan
Oğlum
Bangladeş o zaman.
ya.
bir şey söyleyeceğim.
Ama Hindistan gibi bunlar ya.
Bangladeş, Bangladeş olabilir.
Muazzam, muazzam bir şey değil mi?
Kardeş. Ganj Nehri değil mi lan bu?
Ganj Nehri.
Nerede?
Tamam oğlum bu Hindistan işte Ganj Nehri.
Tamam, Ganj Nehri nerede?
Ben Hindistan bu Yeni Delhi, Yeni Delhi.
Ganj'ı ver bana.
Yeni Delhi.
Nehir gölü işte, vur bas çek.
Nerede? Nerede yani?
Nehir bul bir tane oğlum, nehir gör ya.
Yeni Delhi, Yeni Delhi.
Delhi'ye yakındır muhtemelen.
Bak benim üzerime çok geliyorsun ha.
Yani.
Delhi başkent orada.
Yukarı gel yukarı.
Geldim.
Yukarıda bak bak.
New Delhi bak yukarıda sola doğru git.
Burada nerede nehir var Emir? Burada nerede nehir var?
Oğlum görmüyor musun kocaman?
Yaklaş yaklaş. New Delhi diyor bak.
Ha.
Ha. <chuckles>
Değilmiş işte, bilmiyorsan konuşma.
No no diyor Emir az önce.
Ganj Nehri uzun ama.
Varanasi.
Tabii tabii.
South.
Tabii bak. Delhi şey.
Ganj hala orası.
Hocam.
Şangay.
Asya, Asya, Hong Kong.
Şangay.
Şangay yazıyor ya kocaman.
Şangay mı yazıyordu?
Evet.
Ha. Ama Müslüman var burada.
Şangay mı yapıyorsun sen benimle?
Şangay ise Şangay burası. Ya Cansu atıyorsun Jakarta işte ya.
Ya Müslüman Cansu, Müslüman dedim sana
Şeyle mi şaka?
Evet.
Cansu ya.
Müslümanlığı da görmüştüm.
Çok belliydi yalnız.
Müslüman dedim ya.
Yine Amerika.
Jakarta olduğu bağırıyordu.
Evet.
Arkadaşlar Amerika olduğu için sallıyorum. Bir tane Amerika'nın sahil kentine pıt.
Ama Şangay yazıyordu.
Ha.
Evet, Amerika. <laughs>
Yağmur var İngiltere.
<laughs>
Yeteri kadar.
Londra. Değil mi? London.
Bir şey söyleyeyim mi? Olabilir ha.
Olur.
Londra değil bu Avrupa burası.
Olur. Kırmızı merdiven var.
Ee, kırmızı merdiven var.
Araba soldan gitti. Araba soldan gitti.
Kırmızı merdiven nerede var? Araba soldan gidiyor London. Bas.
Zon.
London.
London. London.
London. Müslüman değiller burası.
Neredesin?
Bas.
London.
Bence burası Liverpool.
Nasıl yani ya?
O zaman yol tek yönmüş.
Neresi?
İşte abi yap aynısını oraya yapıyor bak. Portland.
Bak.
Evet.
Donat var, donat var Amerika.
Donat Amerika.
Yalnız o arkadaşa bir ceza yazalım yalnız.
Bas bas.
Arizona abi burası.
Gidiyordu.
Bas, Arizona.
Doğru. Tam bunu doğru bildik. Güzel. Avrupa geldi. Bize eğlence çıktı. Hadi bakalım.
Hmm.
Fışkiye.
Abi bu Orta Avrupa'nın mimarileri hep birbirine benziyor ya.
Otobüs.
Burası bir Sırp.
Çok hızlı olduk lan. Döndüm. Başım döndü. Geri sardım.
Wow.
Evet, bir Sırp havası verdi.
Ama yavaş yavaş.
Bir dakika, biraz yavaşla, biraz yavaşla.
Yavaş.
Evet.
Arkadaşlar bar Amerikan yazıyor.
Yavaşla, yavaşla, yavaşla.
Ya yavaş hali bu.
Olabilir canım. Bizim burada da şey var.
Bir daha yavaşla falan.
Bir dakika. Affal Vindi.
Marmara Büfe var.
Almanca. Almanca yazılıyor. Amsterdam olabilir mi?
Avusturya da olabilir. Avusturya da olabilir.
Avusturya'da olabilir, Almanya'da olabilir.
Oğlum Almanca diyorsun, Amsterdam olabilir mi diyorsun?
<chuckles>
Bayrak.
Harbiden.
Yukarıdaki bay
Holland Festival yazıyor.
Bayrak.
Ne oldu Emir?
Neren?
Holland Festival
Holland.
Hollanda.
yazıyor. Holland.
Almanca diyorsun o zaman, Almanca değilmiş.
Hollandalılar festivalidir.
Felemenkçiymiş o zaman.
Tamam, Felemenkçe yakın diller, yakın diller, yakın diller.
Felemenk. Çok.
Felemenk.
Yakın diller değil mi?
Amsterdam diyorlar.
Türkiye'den yukarı bastığım zaman Amsterdam şurada olması lazım ki.
Hiç, hiç Amsterdam'a benzemiyor. Burger King var.
Ben hiç gitmedim Amsterdam'a.
Ben gittim.
Abi Amsterdam'a götürsene bizi. Allah Allah.
<chuckles> Ben nasıl götüreyim seni?
Abi sen götür bizi abi.
Oha yalnız bu nasıl? Bir dakika, bu nasıl bir...
Bu Tokyo'da olmazsa yani başka bir yerleşim
Oh, wow, wow, wow.
Amsterdam güzel ya.
olamaz.
Ya Hong Kong'sa.
Abi,
Ya yeter artık ama bu Asyalılar ya.
Yani yazı, yazı, yazı. Bakın arkadaşlar, bana odaklanır mısınız? Yazı Japon.
evet.
Seul olabilir.
Ben Çince diyorum abi.
Çok Kore. Çok Kore dediler.
Bence çok Çince gibi.
Çince bu Alp.
Çok Kore dediler chatte. Şey, Seul
Kore değil abi.
Kore değil. Kore daha yuvarlak bir dil arkadaşlar.
<unintelligible> Kore'de bir O'lar U'lar var.
Daha minnoş. Kore daha minnoş. Anime kızı mı o? Yok, gerçek.
Bu Çince, Çince bu.
Çince de olabilir çünkü daha az harf var gibi.
Ama evet bir de şey olabilir ama.
Tamam. Yine mi Şangay'a
Çin, Çin.
Ne?
basayım?
Bu
Hong Kong'a bas bu sefer.
Hong Kong'a basalım lan. Aynen.
Hong Kong'a bas.
Hong Kong'a bas. Hong Kong
Tamam, burada
Bas.
nerede?
Hong Kong şurada. Bir dakika, biliyorum.
Nerede?
Yukarıda.
Burada.
Bastım. Orada mı?
Hong Kong burada.
Bas.
Hadi.
Yapacak. Yapacak.
Çin'in Beijing şehriymiş.
Pekin'miş.
Aa, Beijing de iyi miydi?
Pekin.
Pekin.
Beijing dediği Pekin değil mi?
Ha, Pekin işte. Hadi.
Hiç ördek yoktu.
Hadi gidelim. London Gate burası.
Ya
London, London Bridge.
Abi evet hiç.
Hadi gidelim.
Çok kolay.
Hazır mıyız?
Kimse fark etmedi beni.
Ha.
Ben anlamadım ki. Geldikse ya.
Oo, hoş geldin.
Hoş geldin
Oo!
Oo, Mehmet.
Mehmet'im.
Mehmet hiç ses
Merhaba.
<unintelligible>
çıkartmayıp fark edilmeyi beklemesi.
Evet evet.
<laughs>
Tamam.
belki fark edilmeyince gidersin diye şey ettik.
He.
Aynen.
Aa, hayır öyle bir şey yok.
Oha! Öyle demeseydim bari misafirimize.
Oha.